Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün harika bir katmer poğaça yapacağız. Kahvaltılarımıza, misafirlerimize, çocuklarımızın beslenmesine her yere koyabileceğimiz sağlıklı, vitaminli, harika, lezzetli, tam kıvamında kat kat bir poğaça yapacağız. Hemen malzemelere başlayalım. Malzemelerimiz çok basit. 200 milimlik bardak ölçüleriyle bir bardak sütüm var arkadaşlar. Bir bardak suyum var. Bunlar ılık olacak. Soğuk olmasın, mayalı olduğu için mayası daha çabuk gelir. Elinizi yakmayacak şekilde ılık olsun arkadaşlar. Yarım bardak sıvı yağım var. Burada iki tane yumurtam var. Sarısını ayırdım arkadaşlar. İki yumurtanın sarısını ayırdım. İki yumurtanın beyazı var. Bir yemek kaşığı kuru mayam var. 1,5 yemek kaşığı toz şekerim var arkadaşlar. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Yumurtamızın sarısı yüzü için. 5 bardak da unum var burada arkadaşlar. Bardak ölçüm 200 milimlik bardakla, her zaman dediğim gibi standart ölçüde. Hemen başlayalım yoğurmaya. Öncelikle güzelce hepsini karıştıralım malzemelerimizin. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar unumuzu dikkatli koyuyoruz. Son bir bardak kala yarım bardak eksik de alabilir, yarım bardak fazla da alabilir. Unundan ununa değişebilir, kalitesinden, koyduğumuz yumurtanın iriliğinden, ufaklığından. Kıvamını yakalamak önemli hamurun. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olan herkese, olan olmayana herkese şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Olana da teşekkür ederim, olmayana da teşekkür ederim. Abone olursanız desteğinizi bekliyorum. Destek verirseniz sevinirim.
Bakın görüyorsunuz hala yumuşak. Poğaçanın hamuru yumuşak olacak arkadaşlar. Yumuşak olursa pişirdikten sonra hamurumuz da yumuşak olur, lezzetli olur. Şimdi tuzumuzu da atalım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var burada. Bütün malzememiz bu kadar. Hamur zaten kendini toplayacaktır arkadaşlar. Hamur olduğu zaman etrafını da temizliyor. Elinizi de toparlıyor. Bakın. Poğaça hamurunu her zaman yumuşak yapın. Bakın hala yumuşak. Yumuşacık, ele yapışan bir hamur olacak. Sert bir hamur yaparsanız dediğim gibi poğaçanız da sert olur arkadaşlar. Benim bu defaki unum çok kaliteli. Bakın gene yarım bardak unum kaldı. Normalde ben sürekli yaptığım bir poğaça 5 bardak gidiyordu arkadaşlar. Yarım bardak hep eksik gidiyor. Kıvamı bu şekilde iyi. Bunu bir 2-3 dakika bu şekilde çırparak yoğuracağım arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde çırparak yoğuracağım. Dediğim gibi unun hepsini kullanmaya şey yapmayın. Bakın yumuşacık bir hamur olsun. Görüyorsunuz bakın hamur kendini salmıyor. Ben bu defa unumu memleketten getirmiştim arkadaşlar. Çok kaliteli un. Gerçekten çok kaliteli. Hep yarım bardak eksik gidiyor. Bakın yarım bardak unum kaldı. Normalde benim bu poğaçaya 5 bardak un gidiyor. Bakın hamur kıvamını aldı.
Ununuzu marketlerden alırken birinci kalite olmasına dikkat edin arkadaşlar. Daha özlü oluyor. Bakın görüyorsunuz. Daha az kullanıyorsunuz ve özlü olduğu için hamur kendini salmıyor. Bakın elimi bile temizledi. Gördüğünüz gibi yumuşak olmasına rağmen normalde ben elimi yağla çıkaracağım ama hamur temizledi, görüyorsunuz. Ununuz ne kadar özlü, kaliteli olursa yaptığınız börekler, poğaçalar, tatlılar o kadar lezzetli oluyor. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde ben 2 dakika yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde çırparak yoğurun bakın. Bu şekilde sıvı yağını hafifçe dökün elinize. Hamurumuz yumuşak olduğu için sıvı yağla elinizi, hamurunuzu toparlayın. Çok az bakın. Bardağın dibinde kalan yeterli geliyor. Elinizi ıslatmanız yeterli. Bakın görüyorsunuz bu şekilde çırparak ununuzu havalandırarak hamurunuzu gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar bakın. Yeterince yoğruldu. Görüyorsunuz yumuşak bir hamur. Şimdi bunu kapatıyorum. Şeffaf bir poşetle. Üzerine kapatıyorum arkadaşlar. Bir 20-25 dakika kase dolup mayalanıncaya kadar bekleteceğim. Şimdi mayamız geldi. Bakın gördüğünüz gibi hamurumuz harika oldu. O kadar güzel mayası gelmiş ki. Şimdi unumuzdan birazcık serpiyoruz. Hamurumuzu bu şekilde tezgahın üzerine döküyoruz. Bakın görüyorsunuz hamurumuz yumuşacık. O kadar güzel olmuş ki kıvamı. Uzunca yoğurun arkadaşlar. Bir de yumuşak yapın hamurunu. Eliniz baktınız yapışıyor, sıvı yağ dökün. Yumuşak hamurlarda sıvı yağ dökün. Kesinlikle un kullanmayın. Yoğurdukça hamur kendine geldikçe katılaşacaktır. Bakın görüyorsunuz. Kesinlikle bu poğaçanız harika olacak. Gördüğünüz gibi bakın. Hamurumuzun kıvamına bakın. Pürüzsüz.
Harika bir hamurumuz oldu. Kesinlikle oklava kullanmadan 4 parçaya ayıracağım arkadaşlar. 4 bezeye ayıracağım. Güzelce hepsini eşit bir şekilde bezeleyeceğim. Görüyorsunuz bakın hamurumuzu. Kesinlikle poğaçaları harika olacaktır. Emin olun. Asla elinize yapışmıyor. Bu şekilde bezeleyin. Eşit yapmaya çalışın. Küçükten büyüğe alın. Çok da önemli değil de gene de eşit yapmaya çalışın bu şekilde. Şimdi kaldıralım bezelerimizi. Bir tanesini açacağız. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Tezgahımızdaki unlarımızı alalım. Katı yağ erittim arkadaşlar. Onunla açacağım. Tezgahımdaki unları alıyorum. Bu şekilde 125 gram margarinim var arkadaşlar. Margarini erittim. Eridiği anda bıraktım. Çok fazla yağı yakmayın. Hamurun içinde de pişeceği için zararlı oluyor. Sadece margarini eritin, soğutun arkadaşlar. Bu şekilde margarin eridiği anda altını kapatın. Bu şekilde hamurumuzu açalım. Bunu bez serdim arkadaşlar. Temiz bir bezin üzerine bu şekilde koyacağım şimdilik. İnanın bu poğaçayı yapın. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Garanti ediyorum sizlere. Bu şekilde. Un kullanmayın. Zaten ihtiyaç da duymayacaksınız. Şöyle kenarlarından birazcık hafifçe yağ sürün. Baktınız yapışıyor.
Şu şekilde. İkişer ikişer yapacağım arkadaşlar. Şimdi margarini, bolca margarini şu anda süreceğim. Yeterince açıldı çünkü. Margarinsiz hiçbir yere kalmasın. Kesinlikle şu şekilde her yerine margarini sürün. Dediğim gibi bolca sürün. Margarin çıtır çıtır tel tel yapacaktır. Şimdi önceki açtığımız bezeyi bunun üzerine alıyoruz. Uçlarını birbirine eşit bir şekilde getiriyoruz. Şu şekilde. Büyütebildiğiniz kadar büyütmeye çalışın arkadaşlar. Görüyorsunuz margarinle olduğu için hamur birbirine asla yapışmıyor. Kesinlikle piştiğinde de yapışmayacaktır. Tel tel olacaktır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Kenarlarından ortasına asla dokunmayın. Bakın şu şekilde. Kenarlarından açabildiğiniz kadar, büyütebildiğiniz kadar büyütün. Şu bezelerimizi kaldıralım. Bakın bu şekilde. İçine margarin kullandığımız için margarin çıtır çıtır yapacaktır arkadaşlar. O kadar güzel bir poğaça oluyor ki. Biraz dikdörtgen yapmaya çalışın. Bu şekilde. Tekrar margarin sürelim arkadaşlar her yerine. Çok fazla sürmeyin bu yüzüne. Ara katına fazla sürdük çünkü buraya fazla sürmeyin, ağır olur. Görüyorsunuz hamurumuzu. Ben kıymalı yapacağım arkadaşlar. Kıymayı kavurdum. İçerisine baharat koydum. Pul biber, kimyon, birazcık tuz attım. Tamamen sizin kendi damak tadınıza kalmış. Kesinlikle ama kıymayı kavurun. Kıymalı yapacaksanız peynirli de yapabilirsiniz. Kıymalı da yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Bakın bu şekilde. Görüyorsunuz hamurumuzun güzelliğini. Güzel yoğurduğumuzdan arkadaşlar bu. Bakın bu şekilde. Ortası birazcık kalın olacaktır. Onu birazdan çekiştireceğiz. Kenarına dokunmadan ortasından çekiştirin.
Şu şekilde ortasından keselim. Bunu dinlendirmeye kenara kaldıralım. Diğer bezelerimizi de bakın görüyorsunuz hamurumuzu. Gördüğünüz gibi hafifçe margarini sürelim. Un kullanmayın arkadaşlar. İlk başta kullanın. Bezenizi yaptıktan sonra kesinlikle un kullanmayın. Un kullanırsanız margarini de sürünce güzel olmaz arkadaşlar. O tel tel kıvamı tam şeyinde alamazsınız. Bu şekilde bakın zaten açılıyor. Bunu kaldırıyoruz tekrar. Bakın görüyorsunuz o kadar güzel ki. Tekrar margarin sürüyorum buna. Birazcık. Kesinlikle içerisine margarin kullanın. Çünkü poğaçamızın çıtır çıtır pamuk gibi olmasını sağlayacaktır. Hem çıtırlık verecektir hem yumuşaklık verecektir. Kat kat olmasını sağlayacaktır. Kesinlikle margarin kullanın arkadaşlar. 125 gram margarin yeterli geliyor. Evet, şimdi ara katına bolca sürün. Hamurumuz açıldığı için margarini yiyecektir. Bakın tam denk geldi. Birazcık üzerine kaldı margarinimiz. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Ucuca getirin. Gördüğünüz gibi bu şekilde. İnceltebildiğiniz kadar inceltin arkadaşlar. Üzerine margarinimizi sürün. Her tarafına gelecek şekilde. Bu şekilde. O kadar güzel incecik oldu ki hamurumuz. Bakın kesinlikle yapışma yok. Gördüğünüz gibi. Harika bir hamurumuz oldu. Kenarlarından çekiştirin. Margarinimizi sürdük. Şimdi kıymamızı dökeceğiz.
Şu şekilde sıkıca saracağız arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuz şimdiden kabarıyor. Ortası kalın oluyor. Ortasından tutun arkadaşlar, uzatın. Şimdi 3 parmak kalınlığında bu şekilde bakın. 3 parmak kalınlığında arkadaşlar bu şekilde keselim. Hepsi eşit yapmaya çalışın ki pişerken de güzel pişsin. Tepsimizi alalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizi tepsimize koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Gerçekten harika bir poğaça oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, tepsiye koyduk poğaçalarımızı. Tam bir tepsilik arkadaşlar. Şimdi üzerine 10 dakika tepsi mayasını getirdik arkadaşlar. 10 dakika tepsi mayası gelsin. Hamurumuz birazcık kendine gelsin. 10 dakika dinlendirdikten sonra 2 yumurtanın sarısı vardı. Her tarafına yumurtamızın sarılarını sürüyoruz. Hamurumuz yumuşacık. Gerçekten kat kat, inanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Her yerine sürün ama fırçayı dikkatli sürün. Hamurumuzun mayasını kaçırmayın. Fazla bastırmadan fırçanızı her tarafına, altına üstüne gelecek şekilde. Görüyorsunuz hamurumuz yayılmış kat kat, inanın o kadar güzel. Bu poğaçayı deneyin arkadaşlar. Gerçekten tekrar tekrar deneyeceksiniz. Garanti veriyorum size.
İnanın bağımlısı olacaksınız. O kadar şiddetle tavsiye ediyorum. Yumurtanın sarısı harika bir parlaklık verecek. Her tarafına sürün. Dediğim gibi hamurun mayasını kaçırmadan 10 dakika 15 dakika mayalandırmanız yeterli arkadaşlar. Zaten mayası güzel geldiği için hamurumuzun. Evet, bu şekilde sürdüm. Ben üzerine susam da dökeceğim. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Ben susam sürdüm arkadaşlar. Bu şekilde ortalarına koyuyorum. Görüntüsü daha güzel oluyor. İnanın sabah kahvaltılarına, misafirlerinize, çay saatlerinize gerçekten harika. Şimdi 180-190 derece fırına, önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz arkadaşlar. Altı üstü güzelce pişinceye kadar hemen hemen 30-35 dakikada pişiyor. Poğaçamız fırından çıktı. Görüyorsunuz yumurtanın sarısından o kadar güzel rengi, kabarmalara doymadı. Bakın tel tel. Servis tabağımıza alalım. Fırın ısısını aldırdım arkadaşlar. Fırın ısısını almadan hiçbir şey yapmayın. Fırın ısısını alması gerekiyor. Bakın. Görüyorsunuz. Bir test yapalım. İnanın tel tel. Gerçekten harika. Görüntüsü kesinlikle hamur bir tarafı yok. Bakın tel tel arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnşallah yaparsınız, denersiniz arkadaşlar, beğenirsiniz. Denemenizi çok isterim. İnanın vazgeçemeyeceksiniz. O kadar garanti ediyorum sizlere. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.